Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere ikinci el araba alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktaları aktaracağım. İkinci el araba almak hem sahibinden hem de galeriden olsun oldukça önemli bir karardır ve dikkatlice ele alınmalıdır. Süreçte göz ardı edilen detaylar ilerleyen zamanlarda büyük sorunlara yol açabilir. Eğer siz de ikinci el araç almayı düşünüyorsanız bu rehberi dikkatlice incelemelisiniz. Öncelikle bütçenizi net olarak belirleyin. Bütçenizi belirlerken öncelikle aracın aldığınız fiyatı ve üstüne aracı aldıktan sonra aracı harcayacağınız paraları hesaplayın. Örneğin zorunlu trafik sigortası günümüzde sekiz on bin T L'lerden başlamaktadır. Yani aracı aldığınız fiyatın üstüne bir sekiz on bin T L daha ekstra masraf edeceksiniz. Bunların yanı sıra ekstra kredi çekeceksiniz. Krediyi ne kadar çekeceğinizin kararını da vermiş olursunuz. İkinci sırada piyasayı araştırmak var. İkinci el araba piyasası oldukça dinamik ve değişkendir. Almayı düşündüğünüz aracın marka, model, yaş ve kilometre durumuna göre piyasa değerini öğrenmek için detaylı bir araştırma yapmalısınız. Günümüzde sıfır arabaların fiyatları ne kadar yükselirse ikinci el arabaları da peşinden takip etmektedir. Bu yüzden alacağınız arabaya bir an önce karar verip almak sizin yararınıza olacak. Üçüncü sırada aracın durumunu incelemek var. Araç üzerindeki her detayı incelemek önemlidir. Dış yüzeyindeki çiziklerden boya farklılıklarına, iç mekandaki aksesuarların çalıştığından emin olmaya kadar her noktayı gözden geçirin. Dördüncü sırada aracın geçmişini incelemek var. Araç satın almadan önce mutlaka ruhsat, sigorta, bakım ve servis kayıtları gibi belgeleri incelemelisiniz. Ayrıca aracın daha önce karıştığı kaza veya hasar durumları hakkında bilgi sahibi olmak için elli altı altmış dörde tramer sorgusu yapabilirsiniz. elli altı altmış dörde göndereceğiniz her mesaj için altmış T L ücreti var. Bu da ek bilgi olsun. Sırada test sürüşü yapmak var. Araçta önemli olan bir diğer noktada test sürüşü yapmaktır. Araç yol tutuşu, motor performansı, vites geçişleri gibi konularda sizin beklentilerinize uygun mu? Bunları test edebilirsiniz. Altıncı sırada ekspertiz yaptırmak var. Araç almadan önce mutlaka güvendiğiniz bir ekspertiz firmasından hizmet alarak aracın teknik durumunu detaylı şekilde inceletmelisiniz. Bu sayede gizli kusurları ve gelecekte çıkabilecek sorunları önceden tespit edebilirsiniz. Halihazırda aracın ekspertiz raporu olan arabalarda da ekstra kendi ekspertizinizi yaptırmanız sizin için iyi olacaktır. Ve sırada fiyat analizi ve pazarlık var. İkinci el araba alırken mutlaka pazarlık yapmalısınız. Her aracın pazarlık payı vardır. Videomuzun sonuna gelirken sırada ise ödeme işlemleri var. Araç alırken noterden üzerinize devir alacaksınız. Ödemeyi de güvenli bir şekilde yapmak için banka transferi gibi yöntemleri tercih edebilirsiniz. Yanınızda yüklü bir miktar para taşımamak için banka transferiyle ödemeyi yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra araç alım satımında güvenli araç alım satım sistemleri de bulunmaktadır. Bankaların Türkiye Noterler Birliği işbirliği ile geliştirdiği bir hizmettir. Bu sistemler sayesinde ikinci el taşıt alım ve satım işlemlerini güvence altına alarak nakit taşıma risklerini minimize edebilirsiniz. Bu işlemin de yaklaşık altmış altı T L gibi bir ücreti bulunmaktadır. Güvenli araç alım satım sistemleri hakkında detaylı bir videoyu bir sonraki videolarımızda yayınlayacağız. Sırada aracın motor numaralarını kontrol etmek var. Araç alırken eğer ekspertize gitmiyorsanız aracın şasi ve motor numaralarını mutlaka kontrol etmelisiniz. Eğer Ekspertize gidiyorsanız onlar zaten kontrol edecektir. Ve son sıramızda garanti ve iade koşulları var. Sahibinden almıyorsanız, galeriden veya farklı firmalardan alıyorsanız garanti ve iade koşulları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin bir önceki videomuzda sizlere Renault'un yeni hizmeti fabrika çıkışlı ikinci el arabalardan bahsetmiştik. Orada da satın aldığınız araçlar iki yıl garantili şekilde teslim ediliyor. Bu tarz detayları öğrenmek sizin için iyi olacaktır. Umarız bu rehber ikinci el araba alım sürecinizi daha kolay ve güvenli hale getirmenize yardımcı olur. Bu videomuzda sizlere ikinci el araba alırken dikkat etmeniz gerekenlerle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.